Şimdi sevgili izleyiciler, bu İzmir e, kutlamalarından, daha doğrusu dokuz Eylül kutlamalarından yola çıkarak bir tartışma başladı. Az önce programın girişinde söylemiştim. O da şu, e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer dedi ki konuşmasında o günkü dokuz Eylül'de, e, biz dedi yüz yıl önceydi bu toprakları yönetenler gaflet, delalet, hatta hıyanet içindeydi. Gençleri, kadınları, çocukları geleceği hiç düşünmediler. Sadece ve sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar. İnsanlık onurumuzu, bağımsızlık tutkumuzu ve yaşam hakkımızı ayaklar altına aldılar, teslim oldular. Bir sabah emperyalist ülkelerin askerleri kirli çizmeleri ve kirli emelleriyle Körfez'in sularını ve güzelim şehrimizi işgal etti dedi. Bütün tartışmada bu açıklamadan sonra başladı, bu konuşmadan sonra başladı. Ne oldu? Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki size binlerce yıllık tarihimizi unutturmaya, size kendi ecdadına sövdürmeye çalışan köksüzlere lütfen kulak asmayın. Şanlı tarihinizde gurur duyun, zaferinizde, kültürünüzde, bizi biz yapan değerlerinizde her zaman iftihar edin diyerek Osmanlı'ya bir gönderme yaptı. Tunç Soyer'e yüklendi. M H P Genel Başkanı dedi ki Devlet Bahçeli, vatan topraklarına kanlı çizmeleriyle basan müstevlilere tek kelime edemeyen bugünün işbirlikçi siyasetçilerinin dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinin yüzüncü yıl dönümünde tarihimizi düşman gözüyle yorumlaması iflah olmaz bir cahillik, tedavisi imkansız devşirme hastalığıdır dedi. Ondan sonra Habertürk televizyonuna çıktı. Ömer Çelik'in de açıklamaları var, hükümet sözcüsü. Ondan sonra e, Tunç Soyer Habertürk televizyonuna çıktı. Habertürk televizyonunda dedi ki e, niye Yunan ismini kullanmıyorsunuz eleştirilerine yönelik? Ben dedi belediye başkanıyım. Benim başka bir görevim yok. Bunu böyle tarif ediyorum dedi. E, ve tartışma ondan sonra tam anlamıyla koptu gidiyor. E, çok sayıda köşe yazıları yazıldı. Siyasetçiler işin içerisine girdi. Bugün e, Yeni Şafak gazetesinde bu konuyu köşesine taşıyan isimlerden biri de şu anda hattımızda, karşımızda Yasin Aktay, akademisyen, eski e, Cumhurbaşkanlığı danışmanı, baş danışmanı. Öyle değil mi efendim? Yasin Bey iyi akşamlar.
Evet.
Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi efendim siz bugün yazdığınız Osmanlı'ya karşı bu neyin motivasyonu başlıklı bir yazınız var. Sizin daha önce bu tarih konularında da çıkışlarınızı da biliyoruz. Daha doğrusu makalelerinizi de biliyoruz. Ee, özellikle burada diyorsunuz ki milli kimliğimizin bir tarafının Yunan karşıtlığı üzerine, kuruluşumuzun da Yunan'dan kurtuluş üzerine kurulu olması aslında neresinden bakarsanız bakın Türkiye'nin tarihsel ve milli büyüklüğü de hiç bağdaşmayan <coughs> bir şeydir diyorsunuz. Şimdi dokuz Eylül'ü Yasin Bey siz nasıl algılıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de biz neden bir ortak tarih anlayışında bir araya gelemiyoruz? Niye ortak bir tarih yazamıyoruz?
Doğrusu öncelikle stüdyodaki bütün arkadaşlara çok selamlar ediyorum. E, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
E, yani neden bir e, ortak bir tarih anlayışında uzlaşamıyoruz? E, bu bence işin tabiatında olan bir şey. Ben aslında bu tür tartışmaları biraz bir açıdan da hayırlı buluyorum. Yani tarihe e, tekrar dönüp kimliği, kimliğimizi yeniden inşa etmek, yeniden hatırlamak, bizim birbirimizin nesi olduğumuzu tekrar hatırlamak için iyi bir vesile oluşturuyor. Tekrar tartışalım ve birbirimizle birbirimizi keşfedelim aslında. Yani Türkiye'de evet siyaset ayrıştırır. Ee, çok farklı konumlar, çok farklı kimlikler birbirimizi ayrıştırıyor. Farklı meşgaleler, farklı meslekler, farklı uğraşlar, farklı e, ilgiler ve kaygılar bizi ayrıştırıyor illaki. Ama netice itibariyle biz bir milletiz, bir ulusuz. Ve biz bu milleti bir arada tutmak gibi bir e, endişeye de sahibiz. Bir, biz e, baştan itibaren aslında e, en büyük gücümüz, yani eğer bir ülke olacaksak, bir millet olacaksak en büyük gücümüz bizim bizi bir, bir araya getirecek, e, birleştirecek bir takım unsurları keşfetmek. Elbette ki tarih, e, biz ne kadar farklı meslekler ve siyasi grup, e, şey, siyasi pozisyonlara sahipsek tarihe bakışımız da o kadar değişik oluyor, değişik olabiliyor. İş o ki bugün bir takım siyasi ayrışmalar bizim tarihe bakışımıza biraz daha fazla yansıyor. Aslında iş o, tarihte değil, iş bugündedir. Yani bugün birbirimizle olan e, ilişkimizi tam sağlıklı biçimde tesis edemiyor olmamızla da ilgili bir şey. Yani biz birbirimizin nesiyiz? Biz ne, neyiz? Bir millet miyiz yani? Eğer biz bir milletsek e, bu milleti e, bir arada tutacak bir takım değerleri hakikaten keşfedelim. Arada bir de tartışalım. Ama tartışabilecek yeterli serbestlikte ve rahatlıkta da olalım aslında. Yani çok da fazla gerilmeyelim. Yani <clears throat> birisi bir şey söylediği zaman hemen öbür tarafını onu hain olarak nitelendirmesi, öbürünü e, yani sanki bütün kırmızı çizgileri ihlal etmiş e, gibi değerlendirmesi de olaya bakışımızı açıkçası derinleştirmiyor. Bilakis biraz daha yüzeyselleştiriyor. İşoğlu e, mesela bu e, Tunç Soyer'in e, mitinginde e, işte bir Tarkan e, politizasyonu veya siyasallaşması gibi bir durum söz konusu oluyor. Yaptıkları göndermeler bir defa çok çok sığ göndermeler. Yani tarihi katleden bir e, yaklaşım. Yani her şeyden önce bırakın başka bir şey.
Siz saç Tunç, Tunç Soyer, Tunç Soyer, Sayın Aktay, Sayın Aktay, Tunç Soyer saçmaladı diyorsunuz konuşmasında.
Yani ben biraz ifademde biraz da yazdığımda şöyle bir şey söyledim. Yani
Bir saçmalama örneği diyorsunuz.
yani ben şu kadar söyleyeyim ya.
Niye, nesi saçmaladı? Mesela Tunç Soyer de diyor ki ben Nutuk'tan okudum bunu diyor.
Yani biraz kız kız çocuğunu kuyuya atmak isterken kendisine gökten bir balık indirilen Hazreti Nuh hikayesi gibi bir şey oldu yani. Tamam.
Ne nedir o hikaye?
Yani <clears throat> yani var ya bir defa bu sözü neresinden düzeltelim? Bir e, kuyuya atılan Hazreti Yusuf'tu falan. Ya işte e, şey değildi.
Ha.
Yani e, gökten indirilen koçtu, Hazreti İsmail için indirilmişti, Hazreti İbrahim'e indirilmişti. Yani neresinden tutup düzeltelim böyle bir yanlışı gibi.
Ha, anladım anladım.
Ya bir defa yanlış şeyler yapıyor. Yani belli ki işte bir konser esnasında büyük bir coşku, büyük bir eğlence havası var. O eğlence havası içerisine tarihi boca ediyor. Ama tarihi boca ederken bugünün sorununu tarihe taşıyor. Göndermeler son derece ucuz göndermeler. İşte saray diyerek işte belki de bugünkü hükümete, hükümetin işte külliyeyi bir defa saray diye nitelendirmiş oluyor. Oraya taş atıyor. Yani tarihten taş getirip bugün alakasız yerlere atıyor. Ya o taşlar dönüp sizi vurur. Yani bunu bir idrak etmesi gerekiyor. Yani Tunç Soyer'in aslında e, şeyde Yunanlarla ilgili Habertürk yayınına çıktığında verdiği cevap çok ilginç bir cevap. Yani orada gayet mütevazi ve gayet işte bir, bir, bir belediye başkanı olarak kendi sınırını kendisi çiziyor. Daha doğrusu sınırını hatırlıyor. O konulara girmiyor. Peki öbür tarafta niye o konulara giriyorsun? Bak Yunan milli kimliğine dokunmadığı kadar Türk milli kimliğine dokunuyor. Türkiye'nin milli kimliğine dokunuyor. Netice itibariyle Türkiye'nin milli kimliği belli hassasiyetlerle oluşuyor ister istemez. Yani bugün e, tarihe baktığınız zaman e, Sultan Vahdettin'i bir hain olarak niteleyen e, bir takım yaklaşımlar var ki bunlar son derece sığ, artık aşılmış yaklaşımlar. Onlar belli bir dönemin tarih anlayışı içerisinde e, belki de bir işe yarar. O günkü siyasi çatışmaları ve siyasi tartışmaları bitirmek üzere, belli bir e, pozisyonu takviye etmek üzere e, işe yaramış, e, biraz tedavülde bir süre kalmış e, yanlış tezlerdir. Yani Sultan Vahdettin ile e, Mustafa Kemal'in ilişkisini artık bilmeyenlere cahil demek lazım. Yani e, zır cahil demek lazım hatta. Yani e, Abdülhamit eğer, pardon şey, Sultan Vahdettin eğer olmasaydı, Sultan Ahmet, Sayın e, e, Mustafa Kemal Atatürk Sultan Vahdettin'in yaveri olmasaydı, Sultan Vahdettin'le ilişkisi ilişki içinde olmasaydı, Sultan Vahdettin onu son derece geniş yetkilerle, yani öyle az buz yetkilerle değil, yani bazıları sadece bunun üzerinden gidersek bile Sultan Vahdettin ile Mustafa Kemal arasındaki ilişkinin basitçe e, bir şey ilişkisi, yani git orada e, isyancıları bastır, git orada müfettişlik yap düzeyinde bir şey olmadığını herkes bilir.